Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepinize geçmiş olsun. Şu anda ameliyat süreciyle ilgili bir video çekmek istedim. Bu konuda çok fazla soru geliyor. Ondan dolayı bir video çekmek istedim. Hani geri kalan sorularınız olursa tekrar bana sorarsınız yorum kısmında. Ameliyatımın ilk günü devlet hastanesine gittim. Devlet hastanesi ayağımı yerine oturtturdu. Kırıktan sonra. Yerine oturtturduktan sonra bana dedi ki 8 gün bekleyeceksin dedi. Yoğunluk var dedi. Başka devlet hastaneleri de var. Başka arkadaşlardan edindiğim bilgiye göre onları da bekletmişler. O sırada bacak şişiyor. O ameliyatı öyle yapıyorlar. Şişkin şişkin, ödemli ödemli. Abi benim özel, sonra ben özele gittim. Özel sağlık sigortam olduğu için. Özeldeki dedi ki abi bunun 15-20 gün beklemesi lazım. Ben bunu bu şekilde ameliyat edersem yaranı iyileşmez ya da etkili olmaz. Bir şeylere müdahale edemem dedi. Ben 18-20 gün bir ilk ameliyatımda bekletti. İlk ameliyatım olduktan sonra şişkinlik indi, ödem indi. Ondan sonra ameliyat yaptı. Şişkinlikte yapamam dedi. Bazılarınız anında gidiyorsunuz, şanslı oluyorsunuz zamanından dolayı falan. Benimki gece olduğu için bir gün kesin beklemem lazımdı. Gündüz denk geliyorsunuz, hoca boş, direkt ameliyat oluyorsunuz. O zaman çok şanslısınız. Genelde bu da %30, %40 ihtimal. Çünkü halı saha maçı yapanlar, basket oynayanlar genelde akşamları yaptığı için, iş çalıştığımız için doktor bulamıyoruz. Ama başka türlü kırık yapanlar olabilir belki. Düşük bir ihtimal olduğunu düşünüyorum ben bunun. Hani ameliyat tamam, eyvallah, iki kırığınız var ya da bir kırığı çok şiddetli bir kırığınız var. Ameliyat olmanız lazım. Kesin ameliyat olmanız lazım. Abi ameliyat yapmadan önce hocanızla hocam ben estetik dikiş yaptırmak istiyorum demeniz lazım. Neden diye sorarsanız o zaman izi hiç belli olmuyor. Diğerinde özentisiz yapıyorlar. Yani bir an önce yapın bitsin derdindeler. Ameliyat zaten süreci zaten çok uzun. Onlara da hak veriyorum. Ama abi benim ayağımda iz kalmasın. Yani ne gerek var ki? Niye kalsın ki? O sırada iyileşmeyi düşünüyorsunuz biliyorum. Ben de iyileşmeyi düşünüyordum. Ama sonrası da var. Sonraki süreçte illa dövme mi yaptırman lazım ya da başka bir şey mi yaptırman lazım bunu göstermemek için? Gerek yok. Abi ameliyat önce diyorsunuz hocam ben estetik dikiş yaptırmak istiyorum. Rica ediyorum sizden. İşte bir bahane bulun, işte bir şey deyin. İşte manken bir şey yapıyorum deyin yani. Oraya gözüktürmeyin yani. İnan ki ikna olurlar. İnan ki ikna olamazlarsa eğer özel sağlığınız varsa istediğiniz hastaneye gidebilirsiniz. Orada da ameliyat olabilirsiniz.
Yani bu süreçte dikkat etmeniz gereken çok nokta var. Birincisi bu. İkincisi ameliyattan sonra ben çok kötüydüm. Ameliyat sırasında bana yarım değil tam narkoz verdiler. Ben ameliyattan hemen sonra uyandım. Yine ayağımı ameliyat masasına kaldırıp direkt yani normal yatağa koyduğu an ben uyandım acısından. Çabuk etkisi geçiyor. Mümkünse bel aşağısı şeyi alın, narkozu alın. O daha etkili oluyor ve daha uzun süre sürüyor. Ben ikinci ameliyatımda belden aşağı olmasını istedim o zaman dedim. Belden aşağı vurdular. Ben zaten beni ameliyattan hemen sonra uyandırdılar. Ben zaten belden aşağısını hissetmiyorum. Sedye alırken ben uyanıktım. Daha dikkatli oldum. Vücudumun üst kısmını kaldırdım. Onların yükünü de azalttım. Kilolu olmamın da etkisi var. Sedyeye geçerken ayağım bu sefer ağrımadı. Hissetmedim bile. Zaten ilk iki gün çok sancılı geçiyor. Ağrılar oluyor ama bu ağrılar çok şiddetli. Tamam, buna bir şey diyemem. Yalnız ağrı kesicilerle bu geçiyor. Yani o kadar da korkmayın. Ölmüyoruz ya. Sürünüyoruz sadece biraz. Tamam, ameliyat olduk. 2 gün geçti. Bazı hastaneler 2 gün, bazı hastaneler 3 gün, bazı hastaneler aynı gün çıkartmaya çalışıyor. Elinizden geldiğince hastanede kalmaya çalışın. 2-3 gün tam toparlayın. Fizik tedavici geliyor, sizi ayağa kaldırıyor. Bak ölmedin diyor. <laughs> İyisin diyor. Yürüyeceksin diyor. Ama sen ama nasıl acıyor ayağa kalktığın zaman, ama sonra bakıyorsun harbiden de yürüyeceğim lan ben diyorsun. Tuvalete de gidebileceğim diyorsun. En kötü kısım tuvalete gitme, gelme. Ameliyattan sonra çok korkuyorsun. Acaba diyorsun bir daha düşer miyim? Acaba kırılır mı? Bir daha bir şey olur mu? Abi dikkatli olacaksın. Otururken de kendinizi hemen şöyle atmayın tuvalete. Biraz daha dikkatli, yavaş yavaş yapmaya çalışın. Biliyorum çok zor. Ama yapmaya çalışın. Bastonlarınız sağlam olsun. Boyunuza göre ayarlayın. Ya da 4 tekerlekli bastonla hangisini yapıyorsanız. Yavaş yavaş kendinize geliyorsunuz. Yemenize içmenize böyle dikkat edin ameliyattan sonra da. Ben 30-35 gün ishaldim. Narkozu kolay kolay atamadım içimden. <coughs> Bazılarınızda da olabilir. Tuvalete gitmeye korkuyordum. Allah'ım inşallah gelmesin de gitmeyeyim tuvalete diyordum. Ama mecbur gitmek zorunda kalıyordum. Kilo da var. Ben de zayıf olanlar biraz daha rahat. Ameliyat sürecim bu şekilde geçti. Eve sonra 3. günden ben 3 gün kendimi tutturdum. Yoksa 2. gün atacaklardı. Ben dedim dayanamıyorum. Ben biraz daha duracağım. Odam da rahattı, özel hastane. Tek kişilik otel gibi odaydı. Bir de yatağı böyle istediğin gibi kaldırıyorsun. Ayak bölgesini istediğin gibi kaldırıyorsun. Mis. Evime bir tane alacağım ileride. Ne olur ne olmaz.
Rahattım diye oda kalıyordum. Vücudumu sürekli temizliyordum. Bana vücut şeyi veriyorlardı. Islak mendili. Böyle vücudumu siliyordum. Sürekli terliyordum. O ilk hareket ettiğim zaman var ya, ter içinde kaldım. Yürümedim bile neredeyse. Ter içinde kaldım. Sürekli bunu tekrarla dedi. Ne kadar psikolojini toparla. Sonra Allah'a şükür biraz kendime geldim. Üçüncü gün taburcu oldum. Evime geçtim. 3 günde bir pansumana gittim geldim. Her gittiğimde ağrıyordu böyle, sızlıyordu o bölgeye dokundukları an falan. 15 gün geçti. Alçılar alındı, dikişler alındı. Hiç hissetmedim. Hemşiremin eli çok hafifti, Allah razı olsun ondan. Ondan sonra <coughs> süreçler devam etti. Ameliyat sürecini bu şekilde kısaca anlatmak istedim. Bu şekilde devamını şu anda da Allah'a şükür durumum iyi. Bu şekilde kısa bir video çekmek istedim ameliyat sürecimle ilgili. Birkaç video daha çekeceğim. Takipte kalın. Görüşürüz.